Bu konaktan.
Kim kovuyor sen lan konaktan sen?
Defol.
Sen Yıldız'ı seviyorsun. Eşyalarımı toplasınlar.
Benim ruhumu sen tuttun bu dünyada.
Sen benim ruhum.
Halef, yüksek riskli duygusal savaş ve atasal intikamın mutlak ustalık sınıfıyla ekranları ateşe vermek için geri döndü. Sadık ve her geçen gün büyüyen topluluğumuzun her bir üyesine gönülden bir merhaba. Bugün, sizi tamamen soluksuz bırakacak ve gerçeğe karşı büyük bir açlık duymanıza neden olacak muazzam, kalp atışlarını hızlandıran bir güncellemeyle yeniden karşınızdayız. Halef'in bir sonraki yüksek riskli bölümünde, yer yerinden oynatacak hangi twistler patlamaya hazır bekliyor? Milyonlarca izleyiciyi şok içinde bırakan o nihai ve yürek parçalayıcı sorularla karşı karşıyayken ekran, ham duygular ve katastrofik dramalarla alev almak üzere. Melek geçmişinin psikolojik enkazından sağ çıkabilecek mi? Yoksa kendisiyle Yıldız arasındaki Serhat Savaşı nihai bir ayrılığa mı yol açacak? Beklenti doruk noktasına ulaştı ve anlatıdaki sismik kayma, bu efsanevi destan hakkında bildiğinizi sandığınız her şeyi yerle bir etmek üzere. Herkesin dilindeki en yakıcı soru şu: Melek ve Yıldırım arasındaki yüksek voltajlı bağlantı, Serhat ile olan evliliğini yakıp kül mü edecek? Sismik bir ifşaatla, güç dinamikleri değişiyor. Yıldırım, Serhat'ın Melek'in geçmişindeki nükleer sırları keşfetmesini sağlamak için stratejik bir plan hazırlıyor. Bu ifşaat nihai bir hesaplaşmaya yol açacak. Serhat, Melek'in geçmişinin enkazıyla yüzleşirken, aralarındaki bağ cerrahi bir hassasiyetle çözülmeye başlayacak. Melek kendini kurtarmak için Yıldırım'ı Yıldız'a yönlendirmeye çalışacak. Ancak Yıldız'ın Serhat'a olan yırtıcı saplantısı geçilmez bir kale olarak kalmaya devam ediyor. Yüksek voltajlı istihbaratımız, Halef'in ikinci sezonu garantilediğini doğruluyor. Ancak katastrofik bir söylenti. Meleğimiz Aybüke Pusat'ın diziden nihai bir finalle ayrılabileceğini öne sürüyor. Eğer bu ayrılık kesinleşirse, Melek kendisini cerrahi bir hamleyle Urfa'dan koparacak, Serhat'tan boşanacak ve Yıldırım ile İstanbul'da yeni bir hayata başlayacak. Bu sırada, Sultan'ın yırtıcı sadakatinin tekrar Yıldız'a kaymasıyla konaktaki trajedi derinleşiyor. Melek'in bebeğini kaybettiğine dair söylentiler ve Yıldırım ile olan yüksek riskli geçmişinin ifşasının ardından Sultan, Melek'ten tüm ümidini kesecek. Bu ihanet Melek'i volkanik bir öfke durumuna sürükleyecek ve mülkü terk etmesine neden olacak. Bu durum, Yıldız ve Serhat'ın birleşmesi için yüksek hızlı bir alan yaratıyor. Hayran kitlesi şu anda iki savaşan kampa bölünmüş durumda. Ancak mevcut gidişat Melek için nihai bir boşanma, Yıldız ve Serhat içinse dönüştürücü bir evlilik öngörüyor. Son dakika senaryo patlamasının bunu değiştirip değiştirmeyeceği bir gizem olarak kalıyor. Ancak önümüzdeki iki bölüm anlatıdaki büyük altüst oluşun bir ustalık sınıfı olacak. Sevde'nin Babahan'a nükleer bir sırrı açıklamasıyla geçmişin gölgeleri, bugünün ölümcül gerçekliğiyle birleşiyor. Sevde, Aşir'i nihai bir kaderden kurtarmak için sismik gerçeği itiraf edecek. Melek ve Aşir, her ikisi de efsanevi Ziyan Ağa'nın çocukları olan kardeştirler. Serhat bu enkazla yüzleştiğinde, düşmanının aslında karısının öz kardeşi olduğunu anlayacak.
Bu ifşaat Serhat'ın yırtıcı içgüdülerini durdurmasa bile, Ziyan Ağa, Melek ve bebeği kurtarmadaki rolünü Aşir'in hayatını güvence altına almak için yüksek riskli bir pazarlık kozu olarak kullanacaktır. Serhat nihai bir ikilemle karşı karşıya kalacak. Melek'e Ziyan gibi bir adamın kızı olduğunu nasıl söyleyecek? Muhtemelen bu sırrı gölgelerde tutacaktır. Ama gerçeğin ortaya çıkmak gibi küt bir huyu vardır. Melek, Ziyan'ın Sevde'ye karşı işlediği yırtıcı suçları öğrendiğinde, İstanbul'a gidişi kaçınılmaz bir yüksek hızlı kaçış haline gelecektir. Daha umut verici bir arkta ise, Serhat'ın iyileşmesi Yusuf ve Haccık için cerrahi bir mucize görevi görecek. Akif, Yusuf'u cezalandırmak için yırtıcı bir girişimle, Haccık'ı bir yabancıyla nihai bir evliliğe zorlamaya çalıştı. Ancak Serhat yüksek riskli bir otoriteyle müdahale edecek, Akif'in planlarını yerle bir edecek ve genç aşıkların dönüştürücü bir evlilikte birleşmesine izin verecek. Fakat Akif'e karşı savaş bitmekten çok uzak. Ailenin unvanlarını ve varlıklarını cerrahi olarak çaldı ve Serhat, atasal mirasını geri almak için yüksek hızlı bir hukuk savaşı başlatmalı. Akif, oyunları mide bulandırıcı bir seviyeye ulaşmış iki yüzlü bir yırtıcı, nihai bir parazit olmaya devam ediyor. Yüksek voltajlı istihbaratımız, Akif'in Hicran'a yaptığı yırtıcı muameleyi ve Nida ile olan gizli birliğini keşfettiğinde, Aşir'in onun nihai sonunu getiren kişi olabileceğini fısıldıyor. Urfa'daki Albora tarzı hiyerarşi dönemi kan ve fedakarlıkla yeniden yazılıyor. Melek'in hayatta kalması, özellikle Meryem'in Yıldız'ın geleceğini garanti altına almak için onu yok etmeye yönelik yırtıcı odağı varken, bu çorak topraklardan yüksek hızlı çıkışına bağlıdır. Serhat değişken ve tutarsız bir karakter olmaya devam ediyor ve onunla Melek arasında mutlu bir son olasılığı sönen bir rüya gibi görünüyor. Ziyan Ağa ifşaatının artçı sarsıntıları, Melek'i İstanbul'un kentsel ormanına geri gönderen ve Urfa'yı kendi atasal yangınlarında yanmaya bırakan son patlama olacak. Şunu iyi bilin, dizi henüz bir finale yaklaşmıyor. Aksine en patlayıcı kutlamasına doğru hızlanıyor. Bölüm bölüm, her hareket izleniyor ve her kalp test ediliyor. Televizyonun en sansasyonel hitindeki her ölümcül gelişimden, her oyuncu patlamasından ve her yürek hoplatan analizden haberdar olmak için abone olduğunuzdan ve beğeni butonuna bastığınızdan emin olun. Eğer Melek'in özgürlüğünün veya Yıldız'ın hırsının yanındaysanız, nihai sadakatinizi aşağıdaki yorumlarda gösterin. Adaletin gelgiti yükseliyor ve durdurulamaz. Yanımızda durun, zinde kalın ve tarihteki en yürek hoplatan finale hazırlanın. Gerçeğin her zaman gölgelerden doğduğu bir sonraki analizde görüşmek üzere. Güvende kalın, odaklanın ve nihai gerçeğe hazırlanın. Şimdilik hoşça kalın. Ancak Halef'in ateşi, efsane oyunun kurallarını yeniden yazmaya devam ettikçe daha da ısınıyor. Bir sonraki yüksek voltajlı güncelleme için takipte kalın.